Herkese merhaba bakın. Bugün mobil bir oyun olan Asphalt 8 oynuyoruz. Oldum olası araba yarışlarını çok beğenmişimdir. Need for Speed Underground'dan itibaren Need for Speed'in bütün oyunlarını oynamışımdır. Bilgisayarda oynuyordum. Bilgisayarda joystick bağlayıp oynamayı çok seviyordum. Ama bir direksiyonum olmamıştı. Şimdi buna bir mobil alternatif buldum. Çok oynanan bir oyunumuz zaten. Asphalt 8. Asphalt 8'i de oynamak için şöyle ufak bir joystick bağladım. SteelSeries'in bir şeyi. Bu da Bluetooth'la bağladığınız zaman çok güzel bir oyun performansı elde ediyoruz bu şekilde. Şimdi hemen oyunumuza geçelim. Öncelikle oyunu istersek single player olarak, istersek de multiplayer olarak oynayabiliyoruz. Ben öncelikle single player'ını oynayacağım. Ben bu oyuna çok sardım. Uzun zamandır oynuyorum. Şimdi farklı modları var. Klasik modu var. Salgın modu var. Bir de kronometreyle çalışan bir modu var. Bu modların hepsini teker teker oynayalım diyorum ben. Şimdi farklı sınıf arabalar var. Önce bir şeye, galeriye göz atalım. Şimdi D sınıfı arabalar. Bu dandirik olarak adlandırdığımız arabalar. Yani dandirik değil tabii ki, muazzam arabalar ama bu oyuna göre biraz dandirik kalıyor. Tabii daha iyi arabalar var. Şimdi onlara bakacağız. Buradan böyle sırayla bütün arabalara bakalım. İşte burada arabaların özellikleri yazıyor. İşte ivme, üst hız, hakimiyet ve nitro olarak yazıyor. Vallahi benim en çok beğendiğim arabayı ben göstereyim. Tabii ki en iyilerden biri. Vallahi ben nerede o? Bulacağım seni. Seni buluyorum. Buldum. Bunu çok beğendim. Hennessey Venom GT. <laughs> Araba çok güzel. İvmesi 2.70. Üst hızı, azami hızı 450. Pardon, 447. Nitrosu da 23 kilometre kadar nitro yapıyor. Ama fiyatı biraz tuzlu. 3 milyon kredi kadar. Çok kredi bu. <laughs> Bir gün belki Venom'um olur oyunda. Tabii ki. Buradan arabalarımızı aynı zamanda yükseltebiliyoruz ve arabalarımızı boyayabiliyoruz. Yükseltmeden kastımız nedir? Buradaki şu 4 özellikleri arttırabiliyoruz. Hemen mesela benim sahip olduğum bir arabadan bakalım. Mesela benim sahip olup da sevdiğim bir arabam olan şu Mercedes'in fiyat performans arabası diyebiliriz. Mercedes-Benz SLS AMG Electric Drive. 250'ye çıkıyor bunun hızı. Kafi. Kafi, fazla hızla şey yapıyor. Yeterli bu bana. Bak şimdi buradan mesela araba yükseltme var. Buradan ivme, üst hız, hakimiyet ve nitrosunu yükseltebiliyoruz. Tabi mesela şu an 300 istiyor. Bunlar 5'e kadar yükseltiyor. Seviye 5'e kadar çıkıyorlar. İlk seviyede 300 istiyor. İkinci seviyede 500 istiyor. Sonra 1000 istiyor. 2000 istiyor. Böyle gidiyor bu.
Neyse şimdi hemen bir yarış yapalım mesela. Farklı sınıf arabalar. Mesela burada benim oynamadığım yeni etkinlik diye çıktı. Bir de haritalar var. Haritalar farklı ve güzel. Oyunun grafikleri zaten mükemmel. Şimdi grafiklere de göreceksiniz zaten. Çin Seddi'nde klasik bir yarış. Bu klasik var, salgın var, bir de kronometreye çalışan var. Klasikte normal etaplı olarak oynuyoruz. Bakalım mesela bu kaç etapmış var bak. Bu mesela B sınıfı bir yarışmış. O yüzden benim bir B sınıfı arabam olması gerekiyor. Ben de B sınıfı araba almıştım bir tane. Bu B sınıfı arabamla yarışıyorum. Turdan çıkıyordun. Hayır, turdan falan çıkmak gibi bir niyetim yok güzel kardeşim. Üçüncüyüm, 6 kişi var. Oo, bu yollar güzelmiş galiba. Bu haritada oynadım mı daha önce? Pek bir yabancı geldi. Bu arada şey şimdi. Tuşlarımız olarak da zaten arabanın hızlandırmasını kendi yapıyor. Ben sadece yön veriyorum. Nitromuz var. Bir de drift modumuz var. Drift modunu da işte ya arabayı yavaşlatmak için ya da böyle hani cidden drift yapmak için şu şekilde kullanıyoruz. Drift modunun da kullanımı şöyle. Bendeki tuş B. Siz normal oynuyorsanız ekranda tuşlar çıkacak. Veya ekranın sağ tarafına bastığınız zaman normal default kontrollerle, yani oyunu yüklediğinizde gelen kontrollerle oynuyorsanız oyunu, sağ tarafa bastığınız zaman fren, sol tarafa bastığınız zaman da nitro var diye hatırlıyorum. Ben joystick'e alıştım. Her yerde oynuyorum valla. Gelirken uçakta bile oynadım oyunu. Sol üst tarafta da minimap'imiz var. Minimap'ten de takip ediyoruz. Kestirme yollar oluyor çünkü. Bu minimap'i takip etmek iyi olur. Ben bu soldan girdim, sağdan girdim de yolu bilmediğim için kestirmeme bir fikrim yok. Oha, güzel uçtum yalnız. Güzel gidiyoruz. Finish'e gelmişiz bile. Evet, birinci olarak bitirdim ben. Bir de şey var şimdi. Yollarda şişeler var. Bir mavi şişe var, bir de turuncu şişe var. Bu şişeler de bizim nitromuzu arttırıyor. Mavi şişe az arttırıyor. Turuncu şişe de çok arttırıyor nitromuzu. Tebrikler. Teşekkür ederim. Yani şey şimdi yarışma sonunda da, her maç sonunda da bize kredi geliyor. İşte adama çarpmışım, daha fazla kredi geliyor. İşte şöyle yapmışım, daha fazla böyle yapmışım, daha fazla kredi geliyor. Şu an 1091 kredi gelmiş bana bu yarıştan. Top madalyalarda 16 diyor. Mesela ben bu yarışı kaç? 5 üzerinden 4 yıldızla bitirmişim. Şimdi bu sezon 1. Bu arada sezonlar var. Her sezonu açmak için de belli bir yıldız sayısına ulaşmak gerekiyor. Mesela benim bu sol tarafta 75 tane yıldız toplanabiliyormuş toplamda. Yani hepsini full en iyi seviyede yaparsak 75 tane yıldız alabiliyormuşuz. Ben sadece 45 tane yıldız alabilmişim. İkinci sezonda mesela 90 taneden 14 tane almışım. Çünkü daha ikinci sezonun içerisindeyim. Mesela 3. sezona geçmek isterseniz sağa doğru gittiğinizde size diyor ki 3. sezon için toplamda 75 tane yıldızınız olması gerekiyor. Bu toplam yıldız sayımıza da sağ yukarıdaki bakabiliyoruz. Birinci seviye diye benim seviye diyor. 59 yıldızım olduğunu söylüyor. Sol tarafta da kredim var. Kaç? 10.591'de kredim varmış benim.
Şimdi buradan size bir salgın oynatmak istiyorum. Çünkü salgını seviyorum. Bir dakika, oynamadığım bir salgın varsa onu oynayayım. Salgın ve diğer modun adı da elemeymiş bu arada. Salgın da şöyle bir mod ki. Şimdi açayım bir saniye. Ha, C sınıf arabalarla yapıyormuşuz. Mercedes'imi alacağım o zaman. Şimdi salgında da bir tane araba enfeksiyon kapıyor. Yeşil oluyor enfeksiyon kapan araba. Ve bu arabanın nitrosu sınırsız oluyor. Yani nitroyu hep açabiliyor. Ama belli bir süre sonra aşırı enfeksiyondan dolayı patlıyorsunuz. Çarpmış gibi, kaza yapmış gibi oluyorsunuz ve öyle devam ediyorsunuz. Enfeksiyonlanıyoruz. Enfeksiyon 6 saniye. En arkada kalan araba mı enfeksiyonlanıyordu ilk acaba? Şu an çarpıyorum ben herkese. Enfeksiyonlanmak iyi. Bayağı iyi. Çünkü sürekli nos basıyorsunuz. 350 ile gidiyorsunuz sürekli. Gittim de nereye gittim? Yalnız ben bayağı iyi araba tokatlıyorum. Yolu göremedim. Ha. Bu yolun şurasını çok seviyorum. Şuradan zıplayıp sağ tarafa geçtiğimizde, Allah geçemedim, sıkıntı. Sağ tarafa geçtiğimizde orada daha bir kestirme yol var. Şuradan da geçiliyor. Sağda bir tane daha atlama var. Hani onu da kaçırırsa oradan geçiyoruz. İkinci, üçüncüyüm ben galiba. Öndeki ikinci. Aynen, şuna bir patlatayım. O yolda çok duruyor. Bekleme yapıyor yolda. Yolcu alıp indiriyor. Taksi gibi. Bu da ikinci. Ben ikinciyim şu an. İkinciyi geçince ikinci oluyorum. Havuz problemleri yok. Havuz problemi değil. Normalde matematikte oluyor ya problemler. Bir 50 kişilik bir yarışta işte 30 kişi sonuncu olacaktır. İşte şu atlamalı zıplama yerleri de çok güzel. Evet, bahsettiğim şişelerimiz bunlar. NOS'u aktive edip de şişe alınca hani böyle bir de önden gidersek şişe almaya da devam ediyoruz. Sürekli böyle NOS açıkken şişe alıyorum. NOS devam ediyor. Şu an mesela aldım. Allah, çok kötü çarpıyordum. Çok kötü çarpıyordum. Yine şişe aldım ve böyle gidiyoruz bayağı hızlı bir şekilde. Bir de karşıdan gelen arabalar sıkıntı olabiliyor. Karşıdan arabaya çarptığınız zaman enkaz alıyorsunuz direkt. Arkadakiler sizi geçiyor. Siz sonradan başlıyorsunuz ama bu sağdaki adam bizden yarışçı mı? Aa evet. Beni geçmiş bu. Bas nitroyu üstüne atlayayım hatta. Yalnız salgın kapmam lazım benim de artık. Yani teşekkür ederim. Böyle NOS'u açıyoruz sonuna kadar. Bir de arabalar çarpınca artı süre veriyor. Bu üstümüzde kalacağı, NOS'un üstümüzde kalacağı süreyi arttırıyor enfeksiyonun. Devam edelim. Yeşil ya, bir de güzel yani bence bayağı. Şuradan sağdan devam ediyoruz. Yine şu sağdan atlayıp çıkacağım inşallah bu sefer. Hadi. Allah Allah. Aa çıktım. Püf, çok güzel çıktım aslında. 5 saniye sonra patlayacağım, evet. 5 saniye sonra. Allah! 2 saniye uzatma aldım. Patladım ama.
Aşırı enfeksiyondan dolayı böyle patlıyoruz. Ama sonra hemen hemen devam ediyoruz. Allah. Kaçıncı olmuşum ama çabuk geçmişler beni. Bir de böyle şey, sen enfeksiyonluyken birine çarptığımız zaman enfeksiyon ona bulaştırıyoruz. Başkası enfeksiyonluysa bize çarparsa bize bulaştırıyor. Ben şişeye ihtiyacım var. Evet, teşekkür ederim, almadılar şişeleri. Çünkü sizi geçmem lazım. Abi şu kruz gemisinin üstüne atlıyorduk ama gemi geçmiş bu arada. Bir de böyle hani oyunda farklı engeller de çıkıyor. Mesela bir tane haritada vinç çıkıyor. Vinç'in altından geçiyorsunuz. Tabii geçebilirseniz, ben genelde çarpıyorum, geçemiyorum. Gel bakalım güzel kardeşim sen şu. Lan yol nerede Allah? Belediye otobüslerine çarptık ya. Belediyenin ne suçu vardı güzel kardeşim? Bana birazcık enfeksiyon, teşekkür ederim. Enfeksiyon kapsın. Acaba bu enfeksiyon kapmak kötü bir şey mi? Bana gayet iyi bir şeymiş gibi geliyor çünkü 310'la gidiyorum. Bir de şey, bu oyunda bayağı hızlanıyorsunuz. Hızlanınca da böyle bir daha heyecanlı oluyor. Vallahi kontrolörünüz yoksa benim size oynama tavsiyem şudur ki ben default'ta rahat edemedim. Yani oyunun ilk geldiği şekilde rahat edemedim. Ekranı çevirerek rahat oynayamadım ben. En son mod var. Ekranda sağ ve sola tıklayarak aracı hareket ettiriyorsunuz. Orta tarafa tıklarsanız nos, alt tarafa tıklarsanız da fren oluyor. Ben o modu beğenmiştim en çok. O kontrol şeklini beğenmiştim. Evet, bu yarışımızı da kazandık. Evet, birinci olduk yine. Bakalım kaç bize kredi verecek. 581 kredi mi? Bu ne ya? 581 kredi. Tasarruf mu yapıyorsun krediden güzel kardeşim? Cimri abi bu oyun. Kredi vermiyor. Evet, yeni etkinlik açıldı. Yıldızımız arttıkça da bu arada yeni etkinlikler de açılıyor aynı şekilde. Mesela bu bir Audi etkinliği. Bunun bir sınıfı yok. Audi arabam olduğu zaman bu etkinliğe girebiliyorum. Mesela bu Citroen'in Survolt arabası için bir etkinlik. Bu yarıştaki bütün araçlar Citroen Survolt oluyor. Mesela bunu oynayalım. Bu klasik bir mod yine. Sonra da bir tane eleme oynarız. Survolt'umu seçtim. Survolt'umu bu arada yükseltme veya renk değiştirme de yapabiliyorum. Neyse değiştirmeyeceğim. Ben normal rengi hoşuna gitti. Ayrıca burada işte oyunda bize katkısı olsun diye çift kredi satın alabiliyor. Nitro başlatıcı modifiye paketi ve ekstra depo satın alabiliyormuşuz. Tüm arabaların performansını yükselt. 15 dakikalık tüm arabaların performansını yükseltiyormuş. Bunu da yine kendi kredimizle veya gerçek parayla satın alabiliyormuşuz. Şu 15 dakikalık performans bize 4600. Alınabilir aslında. Ya bir maçta, bir yarışta ortalama 1000 civarı kredi geliyor. Yani 4 maçta falan halledebiliriz, onu çıkartırız diye düşünüyorum. Şu an evet bütün arabalar Survolt ve hepsi benden hızlı gidiyor. Du. Bir de hepsinin rengi de aynı. Galiba bu arabanın rengi değişmiyor mu? Değişiyordur ya. Hepsinin değişiyor diye biliyorum. Bu harita ne ya? Baz istasyonu full. Ha, biliyorum bu haritayı.
Change.org'da imza kampanyası başlatalım. Her yere baz istasyonu yapmışlar. Valla kanserden öleceğiz. Beynimiz yamulacak. Allah, turuncuyu da aldım mı? Ha, aldım, güzel. Tamam, gidiyorum şu an. O güzel bir zıplama geldi. Bu arada şey bir de sanırsam ters veya düz olarak seçim yapabiliyoruz. Yani ters şeritte de gidebiliyoruz. Yani karşıdan gelen arabalar oluyor. Düz gittiğimiz zaman karşıdan gelen araba olmuyor. Allah, bu ne? NASA kalkış yapıyor. Ne oluyor? NASA'ya geldik. Bir de oyunun en beğendiğim noktalarından biri ise kulaklık takarak genelde oynuyorum ben. Abi müzikler süper. Bayağı güncel müzikler. Hani telif haklarını nasıl almışlar hiçbir fikrim yok. Hiçbir sıkıntı yok. Şu an hatta YouTube bile bana problem çıkartabilir bu videonun müziklerinden dolayı, bu oyunun müziklerinden dolayı. Ama gerçekten güzel, hani güncel. Bir de sizi böyle havaya sokan müzikler koymuşlar. Mesela bahsettiğim vinç bu işte. Tekere çarptınız mı kıyma oluyorsunuz orada. Birinciyim şu an ve güzel bir farkla birinciyim. Şu an bir dönüş geliyor. Minimap'imden baktım yine. Ama çok ağır bir dönüş değil. Böyle hani sürekli drift'i açıp dönüş yapmanız gerektiren bir durum yok. Ayrıca drift modu da var bu arada oyunda. Drift moduna şu an bir kere mi iki kere mi ne denk geldim şu ana kadar. Drift modu herhalde pek fazla yok. Wow. Bu hızlandıkça daha bir güzel oluyor tabi. Her araba da kendi sınıfındaki arabayla yarışıyor bu arada. Şu turuncuyu kaçırdık. Bir tane mavi aldık, turuncuyu kaçırdık. Bir mavi alsaydık iki maviden fazlaydı. Ama bir turuncu alsaydık iki maviden fazlaydı ama neyse. Şuralarda kestirmeler muhtemelen benim kullandığım. Allah, haritada öyle görünce şaşırdım ya. Turuncu var mı? Turuncu, turuncu. 5 diyor. Ha, 5. Alakasız bir 5 muhtemelen. Evet, mesela biraz önce buradan gelmemiştik. Hayır, buradan mı gelmiştik? Şu uçuşları çok hoşuma gidiyor ya. Hop. O diğer adamların yarışla alakası yok muhtemelen. Ha bir bakıyorum şimdi hep geçiyorlarmış beni son saniyede. Ha bir de şey, son saniyede geçince cidden hani sinir bozucu oluyorum. Ha, oluyor. Onlar beni geçiyorlar çünkü genelde. Bitti ama ya. İki tur zaten. Bu arada oyun Türkçe. Dil seçeneği var. Bunun yanı sıra ben oyunu ilk indirdiğimde Türkçeydi. Ve gayet de memnun kaldım çevirilerinden. Ben normalde fazla Türkçe çeviri oyun beğenmem. Ama hani bunun o kadar böyle rahatsız edici şekilde değil çevirileri. Gayet güzel yapılmış çeviri. Bakalım bundan kaç kredi gelecek.
3 dakika 7 saniyede bitirmişim bunu. Bana kredimi söyle. 1461 kredi. Evet, güzel bir kredi geldi. Genelde işte bu civar geliyor krediler. Şimdi bir de multiplayer olarak oynayalım. Galiba multiplayer oynamak için 3G bağlantısını kabul etmiyor. Sadece Wi-Fi ile bağlanıp oynayabiliyoruz. 3G'nin hızı yetmiyordur belki ama 3G çoğu Wi-Fi'den hızlı. Neyse, buradan kendi istediğimiz arabamızı seçiyoruz. Yine bizim arabamıza uygun arabalar veriyor bize ama ben bunu almayacağım. Bir saniye, dışarı çıkmak istediğime eminim. Eminim. Bizi ortalama bir lobiye atıyor ve bu lobide diğer insanlarla yarışıyoruz. Bir saniye bakacağım. Bu hangi arabam? Ha evet, bu şey Citroen Survolt, bununla yarışalım. 290'a kadar çıkıyor. Bayağı hızlı, güzel bir araba. 310 NOS'u açıyorsunuz. 310'la gidiyor bu. Galiba bu güçlendirmeler en güzel online modda işe yarar. Şu 15 dakika 4600 kredi verip 15 dakikalık bütün arabayı fullüyor. En çok herhalde burada işe yarar. Şimdi burada farklı oylama ve yapabiliyoruz. İşte hangi modu, hangi haritayı ve kaç etap olarak oynamak istediğimize göre bir oylama yapıyoruz. Buradan da ona göre ortalama olarak bize bir şey açıyor. 2, 4, 6, 8 kişi oluyoruz bu arada. Şu an 8 kişiye tamamladı. Klasik mod açtı bize. Hangi harita bu? Peki benim merak ettiğim şu, aynı sınıf arabamı veriyor yoksa herkese benim arabamdan mı veriyor? Şimdi ona dikkat edeceğim. Citroen Survolt var bende. Herkeste mi Citroen Survolt var? Dubai'deyiz bu arada. Ha yok, Mustang var adamda. Mustang var ama adamda Mustang var ya. Bize verdiğiniz Citroen Survolt'u. Mustang'in şekli yeter ya. Aa, Dubai'de oynamadım galiba daha önce. Ama hepsini önce öyle diyorum da sonra hepsini oynamış oluyorum. Joystick oklarıyla oynuyorum şu an. Yeni fark ettim ve okları da güzelmiş. Rahat oynanıyor yani. Uzun yolda ama. Ha şu şey, yandan döndürgeçler çok güzel. Onlar bize daha çok nos veriyor ama ben genelde düşüyorum onlarda. Oo, ilk dönüşten dönmedim. Şimdi 3 metre, 3 kilometre fazla yol gideceğim herhalde. Ve nitro veriyor. Hani kötü yoldan gidince acı oyun bize nitro veriyor. Bir sürü nitro veriyor yani. Valla online'ında birinci olmak çok zor da ben harita dışına çıktım. Enkaz olmadım, harita dışına çıktım. Lütfen. Üstüme gelmeyin benim. Bir de böyle burada çarpınca çok kolay enkaz yapamıyorsunuz diğer araçları. Çünkü adamlar da oynuyor yani. Mesela adam beni şu an enkaz yapmaya çalışıyordu ve enkaz yaptı beni. Teşekkür ederim adam yani. Ben şu an sonuncu olarak seyrediyorum. Neyse, belki yaklaşırım, bir şey olur, yetişirim falan. De bayağı fark attı adamlar.
Oho kardeşim bir bekler insan. Lap 2. Adam tur bindirecek bana. Ha, üst kata çıkamadık. Unuttum valla üst katı. O şişeleri de alamadım. Vallahi çok kötü oynuyor. Muhtemelen diğer arkadaşlar yarış bitti. Evet. Altıncıyım. Kırmızı yandı kırmızı. Neyse dostluk kazandı diyelim. Teşekkür ederiz yine de hani. Bakalım ne verdi? Yarış ödülü bence bir şey vermez. 150 verdi yani 6.'ya 150 çok bile verdi. 3 kez kazanıp 575 kredi abi. Bir daha bir de galibiyet serileri varmış ya, çok güzel. Tamam o zaman bu partı burada bitirelim. Siz de Asphalt 8'i indirin, beraber oynayalım. Beğendiyseniz de daha fazla video gelmesini istiyorsanız like yapıp yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki partta görüşmek üzere. Çıkalım, bay bay.